Selam, bize gönderdiğin kaynakları şöyle bir masaya yatırdık ve ana tema o kadar net ki gizli riskler. Özellikle de uluslararası çalışan bir kuyumcu için OFAC konusuna odaklanmamızı istemen çok çok yerinde.
Kesinlikle.
Çünkü bu kaynaklardaki en şaşırtıcı şey belki de şu. En ağır cezalar genelde kötü niyetlilere değil de "ya benim haberim yoktu" diyen dürüst işletmelere kesiliyor.
Tam olarak öyle. Ve işte bu durum konuyu artık yasal bir zorunluluk olmaktan çıkarıyor, resmen bir hayatta kalma stratejisine dönüştürüyor işi.
Hmm.
Gönderdiğim belgelerdeki ortak nokta da buydu zaten. OFAC uyuma artık sadece dev bankaların değil, küresel pazara açılan ufacık bir atölyenin bile gündeminde olmak zorunda.
O zaman şu popüler ifadeden başlayalım. Kaynaklardan birinde OFAC için küresel ticaretin güvenlik mimarisi deniyordu. Kulağa çok güçlü geliyor ama e, bir yandan da küçük bir atölye için biraz uzak, biraz.
Soyut kalıyor, değil mi?
Evet, soyut. Bu mimarinin temel taşları ne tam olarak? Nedir bu?
Güzel soru. Şöyle düşünelim. Bu mimari küresel finans sistemini e, yasa dışı aktörlerden, terör finansmanından koruyan görünmez bir kale duvarı gibi.
Hmm.
OFAC, yani Amerikan Hazine Bakanlığı'nın Yabancı Varlıklar Kontrol Ofisi de işte bu kalenin bekçisi. Belli ülkelerle, organizasyonlarla, hatta kişilerle finansal işlem yapmayı yasaklayan listeler yayınlıyor sürekli.
Ve sanırım asıl mesele o kalenin duvarlarının ne kadar geniş olduğunu fark etmek. Yani makalelerden birinde diyordu ya, bu olay sadece A B D ile iş yapmakla ilgili değil.
Hiç değil.
Bir işlem herhangi bir noktasında Amerikan dolarına dokunuyorsa veya bir Amerikan bankasından geçiyorsa anında o mimarinin parçası oluyorsun. İster kapalı çarşıda ol, ister başka bir yerde.
Tam olarak bu. İşte o yüzden benimle ne ilgisi var ki deme lüksü yok artık. Yeni bir müşteri, yeni bir tedarikçi, her yeni ticari ilişki o mimarinin içinde yani potansiyel bir risk taşıyor.
Hı hı.
Ve sen o riski kontrol etmeden adım atıyorsan aslında gözün kapalı, mayınlı tarlada yürüyorsun. Bu kadar basit.
Ki o adımın bedelini anlatan rakamlar da kaynaklarda gerçekten göz korkutucuydu. Yani sadece para cezalarından bahsetmiyoruz, değil mi? Hatta o cezalar bazen daha büyük sorunun yanında hafif kalıyor.
Çok doğru bir tespit. O makalelerden birindeki vaka analizi vardı ya, çok çarpıcıydı. yirmi bin dolarlık bir mücevher satışı yüzünden iki milyon dolar ceza alan bir firma.
İnanılmaz.
Ama bu sadece işin hani finansal darbe kısmı. Asıl yıkım sonra geliyor. Bankalar seninle çalışmayı kesiyor, ödeme sistemleri hesabını kapatıyor ve en önemlisi itibar.
İtibar.
O yılların emeğiyle kurduğun güven bir anda buharlaşıyor. Küresel ticarette adın riskliye çıkıyor bir kere.
Bu da bizi o diğer vaka analizindeki mücevher atölyesi hikayesine getiriyor. Onu biraz detaylandıralım mı? Çünkü oradan alınacak çok ders var.
Evet evet, o çok iyi bir örnek.
Yurt dışından, hatta daha önce de çalıştıkları, hani bildikleri, güvendikleri bir müşteriden büyük bir sipariş alıyorlar.
Her şey normal görünüyor.
Aynen. Hikayenin kilit noktası o güven zaten. Ama ödeme bir türlü gelmiyor, bankada takılıp kalıyor. Atölye sahibi banka ile konuşunca banka diyor ki bir OFAC sorgusu yapmamız lazım.
Ve o an
Ve o an her şey ortaya çıkıyor. Müşterinin kendisi listede değil ama ödemeyi yapan aracı finans kurumu meğer yaptırım altındaki bir ülkeye çalışan bir paravan şirketmiş. Yani tehlike doğrudan alıcıdan gelmeyebiliyor. Ödeme zincirindeki o görünmez bir halka bütün işini, bütün itibarını mahvedebilir. Bu çok önemli bir uyarıydı kaynaklarda.
kesinlikle. O atölye, o basit sorgu sayesinde sadece milyonluk bir cezadan kurtulmuyor, belki de farkında bile olmadan terör finansmanına aracılık etme suçlamasından kıl payı kurtuluyor. Bu bir kalkan falan değil, bu artık bir zorunluluk.
İşte tam da bu yüzden bakış açısını değiştirmek gerekiyor sanırım. Yani bu kontrollere işi yavaşlatan bir angarya gibi değil de,
Değil de işini, sermayeni ve o en değerli şey olan itibarını koruyan proaktif bir güvenlik önlemi. Bir tür finansal hijyen gibi düşünmek lazım.
hatta bir adım öteye de taşıyabiliriz. Kaynaklardan birinde bahsediyordu. Bu uyumu şeffaf bir şekilde pazarlamanın uluslararası alanda nasıl bir güven yarattığından.
Hı hı.
Yani web sitene OFAC uyum protokollerini uyguluyoruz gibi bir not düşmek bile potansiyel ortaklarına biz küresel kurallara saygılıyız, güvenilir bir ortağız demenin en kısa yolu. Bu bir anda seni rakiplerinden ayırabilir.
Bu konuyu savunmadan saldırıya geçirmek resmen. Bir zorunluluğu alıp stratejik bir avantaja çeviriyorsun. Özellikle senin gibi sanatını dünyaya satmak isteyen bir girişimci için bu küresel pazarda çok daha sağlam yürümeni sağlar.
O zaman toparlayalım. Bu incelemeden çıkardığımız en net ders şu: finansal dünyada, özellikle de kuyumculuk gibi güvene dayalı bir sektörde şeffaflık ve yasalara uyum altının kendisinden bile daha değerli bir sermaye.
Kesinlikle. OFAC uyumu, bir işletmenin sürdürülebilir ve güvenli büyümesi için atlanmaması gereken bir temel taşı. Hatta dinleyenlere de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Günümüzün bu kadar hızlı değişen jeopolitik ortamında bu tür uyum araçlarını sadece riskten korunmak için değil, aynı zamanda hangi pazarlara güvenle girebileceğini öngören bir stratejik pusula olarak nasıl kullanabilirsin?